Biliyorsunuz biz halka arzlardan kazandığımız paraları sıfır maliyetli olarak başka bir halka arz hissesine, başka bir bebek hisseye sıfır maliyetli karını sadece biriktirmeye başlamıştık. Ekos Teknoloji'de biriktirmeye başlamıştık. Hangi halka arz gelirse gelsin, örnek veriyorum son yedi sekiz halka arzda Alves hariç hepsinde karımızı aldık. Bir de sur tatilleri hariç hala hesabımızda duruyor. Umarız ondan da bir gün kurtuluruz. Halen ekside beklediği için satmıyoruz, öyle bekliyor, bakalım ne olacak. Biz üç yüz lira olsun, beş yüz lira olsun, bin lira olsun, yüz lira olsun karımızı alıp Ekos Teknoloji'ye eklemeyi yapıyoruz. Ve bu böyle devam edecek arkadaşlar. Hani Odine Teknoloji'de sekizinci tavanda artık biz Odine Teknoloji'den vedalaştık. Güzel karımızı aldık. Bunu da Ekos Teknoloji'ye ekledik. Ama Odine Teknoloji'deki güzel tavan serisi devam edeceğe benziyor. Biz de tabii paylaşmaya devam edeceğiz. Her ne kadar vedalaşmış olsak da Odine Teknoloji'nin hem sektörü güzel hem yatırımcısı inatçı, bırakmak istemiyor. Bence böyle devam etsin tabii ki. Tavanda milyonlarca lot alış emriyle işlem görmeye de devam ediyor arkadaşlar. Dün akşam kapanışı itibariyle bakın tavanda kırk milyon sekiz yüz bin lot alış emri vardı Odine Teknoloji'de. sekizinci işlem günü bir milyon beş yüz otuz iki bin lot satış gerçekleşti. El değiştirme gerçekleşti. Bunun biri de bizdik zaten lot olarak. Toplamda yüzde yirmi bir nokta doksan altı oranda el değiştirme oranına ulaşmış arkadaşlar. Kötü değil. sekizinci tavana gelmiş bir hissede yüzde yirmi birlik bir el değiştirme oranı normal. Ama tavan bozmuyor bir türlü. Eskiden hatırlayın. Özellikle yılbaşından önceki halka arzlarda, daha önceki halka arzlarda tavan serisi bittiğinde taban serisi başlardı. Kimse satamazdı. O kadar yoğun bir satış gerçekleşirdi. Şimdi o yoğun satışlar gerçekleşmiyor. Yani altıncı, yedinci, sekizinci tavanlarda tavan bozuyorsa, bozuyorsa eğer mutlaka bir alıcısı çıkıyor arkadaşlar. O yüzden tekrar tavana gitmeyi de biliyor. Odine Teknoloji'de de sanki önümüzdeki birkaç gün boyunca tavan serisi devam edeceğine benziyor. Hatırlatalım tekrar, Odine Teknoloji'nin yanında bu perşembe günü I C Entera'da Entra kısa koduyla borsamızda işlem görmeye başlayacak arkadaşlar. Söylediğimiz gibi ilk günden bu yana bakın satılan lotlar en son bir milyon üç yüz bin lot satılmış. Ondan önceki gün yirmi dokuz Mart tarihinde altı milyon lot satılmış Cuma günü arkadaşlar. Bugün, dün bir milyon üç yüz bin lot satılmış. Bu satışlar devam etse de ben kolay kolay tavan serisinin biteceğini sanmıyorum. Her ne kadar biz çıkmış olsak da dediğimiz gibi Odine Teknoloji'nin yatırımcısı da güzel, sektörü de güzel. Sanki daha birkaç tavanı varmış gibi görünüyor arkadaşlar. Tabii ki yatırım tavsiyesi değildir. Umarız küçük yatırımcısını, Odin kendi yatırımcısını üzmez. Şöyle güzel karlar bırakır. Uzun vade düşünenler de tabii ki kademeli olarak ufak ufak ekleme yapabildiyse ne ala, ama bu saatten sonra da kalkıp da tavana emir vermeseler bence iyi olur arkadaşlar. Biz buradayız. Görüşürüz tekrar.